Neyse. Ürünleri diziyorduk en son. Şu ne? Bu hangisiydi kız? Şimdi yirmi üç, dört, seksen. Tamam, güzel bir bakalım. Ee, neye bakalım? Çakmak gazım var. Bitti mi benim ya? Yani kut mavi bulamadın mı? Dur. Nasıl yok? Abicim atma yalanı, atma. Hemen. Dur bakayım, heyecanlandım. Bayağı ürün aldık bu arada. Ondan almadık mı? Bir uyarı verdi, okumadım bile onu, para dışı. O zaman ona mı uyarı? Kızın kullanımı olması ve ay, ay bu şeyde tuşluyorum şekilde. Hani o kadar da olsun. Küllüklerimizi dizelim. Güzel, bu da bitti. Güzel. Aynı sigaradan üç tane aldık ama dur. Nerede o? Şöyle yap. Burası da bir işe yaramış oldu şu an. Şu Valbora'yı elimize alalım. Açmıyoruz, kapatıyoruz, koyuyoruz. Şunu da üstüne koyuyoruz. Tamam. Var, kapalı var. Gel. Bunu gene açtık. Doğru mu koydum? Evet. Şimdi çakmak gazımız. Ama mesela mavi mantere gel bakayım. Bu az olarak ne fark ediyor? Ay, nasıl oldu bu? Burada yüz on iki tane oldu mesela. O nerede beyaz sigara? Ha gel öyle. Hadi açtım, hadi bakalım hadi. iki kırk bir. Pahalı mı? Ha tamam, şimdi değil de. Bir de çakmak gazı. Çakmak gazı da beş altmış olur. Tamam. Şunu bir sıfırlasana reis. Evet. Avat. Kabul et. Marlboro. Elimizi şunu da al. Eline koş. on beş. Evet, on dörtmüş. Kızsız başı dört tane kırmızı Marlboro, bir de küllük. Küllük yok ki ama. Lan. Kutum ne? Ne kutusu? İşte bu, bu yalan abicim ya. Koysan ay küllükçü ya. Ay böyle de bir gerizekalıyım işte. <laughs> Tövbe estağfurullah. Gezdirmeye çıkardım derim sonra. Şöyle bir gerizekalıyız ki. Şöyle az tutan. Tutan hangisi bu mu? Bundan bir saniye şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şuraya koyuyoruz. Ay şuraya ya. Açtık. Şu şu işte. Başka var mı kir? Başka kir yok. Aa, bir tane fazla. Yok, tam yirmi iki altmış. Tamam geç. Ver kartımı vereceksin. elli dokuz. Al elli. Ben şu an tekrara girdim gibi geliyor. He, ver paranı. Al şunu. E, niye kalktık şimdi biz? Tamam mıyız? Şimdi. Şu arkada ürün olmasın da. Aha. Tamam, kibrit bu. Şimdi şu Marlboro nereliği buraya koyacağız. G'ye basıyoruz, evet. Şöyle yapalım. Sigaraları mı koyalım buraya? Bence. Şimdi şu is ikisi aynı kalsın. Ay ne yaptın kız? İstesem yapamam böyle bir şey de. Şunu şöyle koyacağım. Şu var mı yeri bakalım.
Full müyüz? Şu an fullüz. Şöyle ileri koy. Hiç vallahi oraya çekmekle uğraşamayacağım şu an. Envanter. Kibrit diyor. Doğru mudur? Doğrudur. Olabilir. Bu ne kadar? Bir tane daha ürün vardı. Ha, çakmak gazı. Nerede? Envanter miydi? Satın al. Ve bu sefer hemen pinleyelim. Kabul et. Aha, tam da elimdekiler değil. Sıfır lira. Şimdi neydi? Kırmızı is. Alalım o zaman reis. Şunu bitirelim. At şunu da buraya. Şuna gel. Ay şimdi ben onu mu almak istedim? Neyse. Ürün şeyde alamıyoruz ki eleman. Prolog olduğu için. Şöyle bir şey yapacağız. Mavi çakmak şurada da var, burada da var. Hangisi daha az? Şu daha az. Şunu al o zaman eline. Evet. Tamam. Başka çevrimiçi sipariş var mı? Ben o ya hırsızım ya. İmkansız. Delireceğim ya. Tamam başka. Şu kibritler duruyor. Burada var ama. Tamam. Siyah sabır. Gün bitti. Bu ablamız da geldi gelsin. Ha, iyi sipariş yokmuş. Belki de gün bitti diye otomatik silindi. Dur bakacağım şimdi. yetmiş. Şu mavi sigara. Bu ne küllük. Şu o zaman. Ama stoğumda bir kutu mu var anlamadım ki. Hadi bundan da alayım. Yeniledik. Bir saniye satın al. <clears throat> Güzelce aslında. Aa, depo rafı alalım gel. Tamam. Ama çalarsa seviye altı gerekiyormuş. Bir dakika. Aa, buradan fiyat belirliyoruz. Tamam. Tam bilemedim. De depo rafı alsam oradan çalar ve bana, bana çok koyar. Yo, buraya diziyoruz ya. Nasıl yapalım? Bunları ya da buraya dizelim. Demiyoruz. Ya. Şu maviden de almışızdır. Şunu yukarı koyduk. Çakmak gazı. Şu hele şu sarı çakmakları ben şimdi şöyle kal. Şu şunun abicim. Şunu alalım. Küllük. Küllük hiç satılmamış. Dedim ya dur. Şunu şöyle koyabiliriz. Göremiyorum ki şöyle yapsak. Şu kırmızı şey ne alaka bakalım. Bakayım evet. Küllük paketini alır giderim reis. Kaç tane? on dokuz. Tamam. Harika. Küllük şeyini de şimdi yerine koyarım. Nereden aldık? Bir koyduğum yeri de hatırlasam. otuz üç. Temiz miyiz? Bunun için miydi bu kadar kıyamet? Şurası kirli. Çakmaklarım var. Tamam, hepsi full. Sigaralardan şu Marlboro mu? Kırmızı olan hangisiydi? Şu, ha bundan yok. Geliyorum bir saniye. Temizleyelim. Şurası kirlenmiş bak gördüm. Şu ne mesela? Kibrit. Şurada. Hiçbir ürün almadan dur ya. Altı olduk. Bütün ürünler açıldı mı o zaman şu an? Birazdan da prolog biter mi diyorsunuz? Dedim mi o zaman hatta. Aa, ay dur ne oldu kız? Nerede? O şimdi envantere bir gel, stoklara. Tamam, kibrit klasik en düşük bu. Bundan bile kırk tane var artık, tamam.
Yeter yani. Bu başka var mı reis? Sandığı al eline. Kırmızı şundan yoktu hiç, evet. Ha bu bu işte. Açmıyorsun onu. Pinle, evet. Şu altın renkliden. Şurada kırmızı Marlboro. Buraya da Marlboro. Ne oluyor gene? Ha mavi sigara yok. Dur dur hemen koyuyorum. Mavi şundan. Bu burası değil ki. Tamam. seksen bir. Şuradan şöyle altmış beş. on beş kırk. Tam temizleyeceğim şimdi bir saniye. Yo çok olmadı. kırk yedi. Bir kasada iki dakika boş kalamadık ki. Başka. Tamam mıyız? Şurada bir daha mopa bakalım. Şu elimdekileri şuraya koyalım yani. Şu küllüğü dizelim. Bu elimizde kalabilir ya. Çakmak gazı da alayım bir tane. Geri kalanından var. Şimdi şu nikotin şeylerine bir bakalım. Hı, koyuluyormuş. Tamam. Daha alacağız onlardan o zaman. Şunu şöyle koyalım. Daha da stoklayacağım onlardan. Çakmak gazsız yaşayamıyoruz artık. Kız nerede başım döndü? Şöyle yap. Bunu açmayacağız gerçi, dur. Şunu bir... Tamam. Ne kadar ediyormuş bunlar? Fiyatı uygun. Bir de fiyat belirle. Heh, şöyle yapacağız. Tamam. C G G diyoruz. Ay. C G. Şunu da açıyoruz. Çevrim içi sipariş gelmiş. Hay hay buyursun gelsin. yirmi üç kırk beş sekiz yirmi bence. Ağaç bağaç şuraya koy. Bakayım gene mi görünmüyor lan? Ee, başka buraya niye sok yüzünden? Daha doğrusu. Şöyle koy kenarıya Gökçe sen de. Aa bu beklemeden gidiyor mu yoksa lira? Tamam. Ay arayüzü yirmi iki on beş. Şimdi sileceğim hemen. Ha burada da var. Ona o zaman ne koyuluyor? Dur bir bakalım şimdi şu maviler. Şu an oldu gibi burası. Daha okey gibi deminkilere. Yer silme şeyi var mı bakalım. Yo temiz. Demek ki üstünde olunca gör. Çılgın bedişim yok. Küllüklerimiz. Gün bittiydi ha. Tam sabah düzeltiriz fiyatları. Stoklara da bakarız. Çakmak gazı şöyle alalım. Tamamız. Envanter. Hani stoksuz kalmayalım diye. İyi ki fazla almıştı. Hiç koymayı unuttuk. Burada güzel sigara yerimiz de var. Bu bitti bile. Şunu alırım. Bir dakika şunu alırım. yedi tane var yetmez. Bir de bunu alırım. Şuna geçireyim. Kargoya gidelim sonra. Ay, sonra şunu verelim. Yolda şunu atalım. Sipariş vermemiz gerek. Hatta verelim mi sipariş? Hadi verelim. Envanter, stok kalım. Stoklarımda tamam. Dur ya. Hırsızı gördüm ilk defa. İlk defa. Demek ki gerçekten o kadar hızlı gidip alıp geliyor ki. Ben şok. Şimdi şöyle yapalım. Şunu atalım.
Bu ne yeşil. Ay bak saçma sapan bir şeyler yapıyoruz gene. Dur bak. Ay ay ay. Şöyle bu kalsın elimde. Yeşilleri alayım. Başka yeşil de yok. Lan çok mu gidiyor, bana mı öyle geliyor? Ha, tamam geldim işte. yetmiş beş diyor ya. Tam üç kuruş belki ben hediye etmek istiyorum. seksen bir. Sen de para üstü isteme. Uf, isteme dedim ama ya. Ama böyle kuruş kuruşuna vermek istemem ha. Şu on liraya geri ver. Böyle bir delikanlıyım. Şu da aynı. Şeyler de intihar et. Buraya mı geçtim ben? Gün bitti ha. Aa, kasa kapalı işareti varmış. Yeni gördüm. Şu günü bir bitirelim. Çünkü büyük ihtimal şey de alacağız. Sorry name. Aa, şöyle havalı bir şey. Şöyle yok ya. Şöyle puro muro. No. Şöyle bir şeyler koysak. Bunlarda da güzel ki şunu koyalım. Queen Shop. Kraliçe arı. Ay rengi falan güzel. Harika harika. Market Ekim altı yüz lira. Çok saçma değil mi ya? Bir düzen kuramıyorsun orada yani. Dükkanla leş. Çok hiç beğenmedim. Sıfır. Rafı aldığımda pişman oldum. Bunu da sil. Daha alsam israf yani. Yapacağım bir tane daha alacağım. No. Aynı şeyler üste sığsaydı aynı dolap. O zaman okeydik. Şu an ben şöyle yapsak. Çakmakları falan öyle bir kuralımız vardı. Külü kalsın hadi. Sigaralar da kalsın. Tam kibrit. Al şu sarı şeyi de. Şimdi şunları kapatacağız. Tamam, en azından sigaraları mı koymuş olacağız yani. Şey değil mi? Sigaraları buraya koyacağım bunları. Tamam, kırmızısını koy. Ha, buraya koy bir de. Tamam. Hatta koyalım. Ha, onları da buraya mı koyacağız? Çak ya da olabilir bile. Bu neydi şimdi? Burası East bölgesi. Olasak evet. Ha. Tamam. Düşündüm ve okeyledim. Şöyle yap. Şu sarı kibritleri al. İşte kibrit diyorum ya, anladınız siz. Şunu al. Şu kapalıyı koy be. Şu sarıları topla bakayım. Şuraya toplayacağız. Evet. Şunu atalım. Şu neydi? Al bunu. Bence okey. Ama gerçi başka mavi kalmıyor. Kalmasın abi. Kız topladık ya onları da. He tamam, onlar oradaydı, mantıklı. Çakmakları dizeceğiz şimdi böyle. Böyle kalsın. Tamam. Ee, bir de şu var. Şu an mavi sigaralardan da koyacağım. Dolduracağım şuraya iki tane. Bunu da açık koyacağız. Şurada bir dengesizlik oluyor, olsun. Çakmak gazımız okey. Güzel. Maviden. Şimdi bence bayağı bir topladık. Şu mesela sarı Marlboro yok mu? Bu eksiklerimizi de daha iyi görüyoruz sanki. Bunu da sarı çakmak mesela doldurmamız lazım buna. Lan sarı çakmak şimdi okey.
Eksik yok. Şimdi eksiklerimize bakalım, bir sipariş verelim mallarımıza. Tamam. Oradan fark et. O açıkları neymiş? Şunları fırla abicim. Evet. Burada ne var? Bunları hep dizdik. Tamam hadi bu da kalsın. Anam. Aşağısı full. Yukarısı yarım. Tamam. Şu fullü götürelim. Tamam. Dükkanı da açalım artık. Bokunu çıkarmayalım. İki haftadır dükkan kapalı. Şu çakmaklar başka var mı? Çakmak, sigara. Şunu da al. Şuraya koy çakmak gazını. Şu çakmağı da. Bak gene çalıyor gibisiniz ama hadi neyse. Ya. At. <gasps> Gördüm gördüm. Allah seni karşıma çıkardı lan, dur. Çok hızlı salak adam. Ay bir dur. Tamam şöyle koy ya. Bir şey olmaz yani. Ne iş, ne saçmalıyor bu ya? Aa kasık. Yo. Pardon. Acaba şey mi? Prolog şeyi kabul edelim. O da olsun. Hata verecek. Lira bir de abi alamam ki. Aa. Çıkmak için E S C'ye bas. Para üstü bilmem ne. Oyun nasıl bug'a girdi bak. Hiçbir ürün de yok ki şu an ama. Lan o kadar ürünle oynadık, sorun çıkarmadın. Evet, bu oyunu burada bitiriyoruz o zaman. Zaten bayağı bir oynadık, anladık amacı. Sadece son ürünleri almadık. Onları da şuralara sıkıştıracaktım ama ee, oynayamadık. Sonunu getiremedik arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Ya da çözümü varsa da yazın. Oynamamı istiyorsanız. Ee, biliyorsanız eğer çözümünü yazın. Oynarız yine. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.